Merhabalar, hepiniz evime hoş geldiniz. Nasılsınız? <clears throat> Arkadaşlar inşallah iyisinizdir. Hemen şöyle sizinle günlük bir fal açılımı yapalım. Hadi hep birlikte niyetlerimizi tutalım. Arkadaşlar bakalım bugünkü falımızda, günlük falımızda neler var neler. Hadi bakalım, açtık falımızı. Evet. <clears throat> Hemen şurada arkadaşlar bakın, hemen şurada. Şurada hemen şunu gördünüz mü? Kocaman bir nazar. Arkadaşım üzerinde çok nazar var. Bunun için bir şey yapman lazım. Ya kendine oku, sürekli oku üfle, yani ne bileyim işte Nas, Felak sureleri oku üfle, kendini arındırmaya çalış. Çünkü çok nazar alıyorsun ve bu aldığın nazarlardan dolayı da işin gücün rast gitmiyor gibi görünmüş. Evet bak, sıkıntılarından yakın zamanda kurtulacaksın inşallah. Güzel bir ay doğmuş hanene. Evet, sanki bir <clears throat> şöyle bir şey çıkmış. Sanki şurada bir erkek bir bayan, bak şuradaki uzun saçlı olan bayan ama yönünü aydınlığa doğru dönmüş. Arkasında bir erkek var. Bunların arasında bayağı böyle uzun bir konuşma çıkmış. Belki uzun zamandır görmediğin bir arkadaşınla karşılaşacaksın. Onunla bayağı uzun böyle uzun uzun sohbet edeceksin. Hatta bu sohbete doyamayacaksınız ve tekrar buluşalım diye bir randevulaşmanız var arkadaşlar. Bakın burada bir arı gibi bir şey çıkmış. Sanki onun üzerinde kocaman bir gül çıkmış. M harfi, bak bir M harfi, kocaman bir gül ve burada bir soru işareti çıkmış. Yani böyle M harfli biriyle ilişki yaşayan arkadaşım, evet bu kişinin seni sevip sevmediğinden emin değilmişsin. Bazı şüphelerin varmış ama burada bir gül çıkmış. Yani bu demek oluyor ki güzel bir aşk. Evet, güzel bir aşk var. Bak şurada bir karınca çıkmış. Böyle karınca gibi de çalışkan çıkmışsın. Bu aralar bayağı çok yoğun çalışıyorsun ve çok yorulmuş hissediyorsun kendini. Evet, kafa karışıklıkların falan var. Ama bunların hepsi geçecek. Bak sıkıntılarını yakın zamanda atlatacaksın. Şöyle temiz, aydınlık zamanlara doğru ilerliyorsun. Bak burada çok güzel bir balık. Balık deniz kızı. Evet, deniz kızı çıkmış güzel bir tane. Bak burada bir ok var ve okun ucu bu deniz kızını gösteriyor. Sanki bugünlerde şöyle bir durumlarla karşılaşabilirsin. Etrafındaki insanlara fazla güvenme bu aralar. Çünkü böyle seni işinden, çalıştığın işten, eğer çalışan bir arkadaşımsan, seni böyle çalıştığın işten soğutan insanlar olabilir etrafında. Yani böyle bu da şundan dolayı, çünkü senin bak Seni böyle çalıştığın işle ilgili sana böyle olumsuz olumsuz konuşan insanlar, eğer ki sen bu işten çıkarsan bu işe kendileri girecekler ya da çok başka bir yakınlarını senin olduğun işe koyacak gibi görünmüşler. Ama sen eğer bu şeylere gelmezsen, bu oyunlara gelmezsen bak senin için çok güzel bir yükselme var. Zaten yükselmenin böyle sinyallerini almışsın sen. Yakın zamanda güzel bir yükselme yaşayacaksın ama biraz sabret. Güzel güzel haberlerim var. Bak burada bir böyle kısmetlerin uzunca bir zamandır böyle kısmetlerini bağlı gibi hissediyormuşsun. Evet, zaten bağlıymış da ama kısmetlerin açılmış arkadaşım. Evet, böyle güzel müzikli bir ortama gireceksin hemen böyle yakın zamanda. Güzel, eğlenceli çıkmış. Bak burada hatta dans eden insanlar falan da çıkmış. Çok güzel büyük bir haber geliyor sana. Bak burada bir kocaman bir fare çıkmış. Bak ortada laf gezdiren biri var. Sanki bu fareyi, bu büyük fareyi aslında biliyorsun kim olduğunu, böyle ortada laf gezdiren bu insanın aslında biliyorsun kim olduğunu. Bak bu insan, sen bugüne kadar buna karşı tedbir almamışsın bildiğin halde. Ve bu insan, bak senin burada kısmetin var, kısmetini tutmuş böyle kolundan kendine doğru çeker gibi çıkmış. Bir tarafında da sen varsın, sen de kısmetini vermeyeceksin. Evet, bu insan böyle laflarıyla hani böyle insanın aklını çelen tipler olur ya, öyle birisi bu. Yani böyle iyi düşün bakalım kim bu? Çünkü sen biliyorsun bu kişi kim. Evet, burada da karşında biri var böyle T harfli biri. Böyle seni T harfli birisinin birisiyle tartıştığını duyacaksın. Baş harfi T olabilir arkadaşlar. Bak burada iki kişiler, bu T harfli kişi böyle bir kadın gibi, sanki zayıf bir kadın gibi böyle tutmuş sarsar gibi çıkmış arkadaşlar sanki onu. Sen de burada müdahale edeceksin gibi görünmüş. Çünkü sen böyle haksızlığa gelebilen bir insan değilsin. Ve burada da kendi fikrini söyleyeceksin ama bak doğru söyleyen dokuz köyden kovulur. Böyle bir durum yaşayacaksın. Böyle biraz üzerine tepkileri alacaksın. Ve bu zaten sen küçük bir fırsat bekliyorsun sanki. Bu tepkileri üzerine aldıktan sonra böyle hayatına değişik bir yön vermeye başlayacaksın. Bak şurada bir elma çıkmış ama senin böyle sanki aslında <clears throat> şöyle bir durum çıkmış. Sen eğer bir işte çalışıyorsan ya da belki çalışmıyorsan bile hatta sana bir kısmet geliyor. Ama senin bu kısmetinin yarısını alıyorlar fakat sen bunun farkında değilsin. Yani hep senin kısmetin ikiye bölünüyor. Yarısı sana gidiyor, yarısı bir kısmeti sana getiren kimse ona gidiyor gibi görünmüş.
Yani evet, bugünlerde biraz kandırılıyorsun gibi bir durum çıkmış. İş konusunda da olabilir, bu kısmet konusunda da. Fakat çok yakın zamanda iki kişinin senin işinden ayrılmasıyla sen bu bölünen elmanın hani böyle elman bölünüyor ya ikiye. Onu fark edeceksin bugüne kadar böyle kandırıldığını ve bu sefer bu etrafındaki bu insanlara sırtını döneceksin. Bak burada sırtını dönmüşsün, yönünü aydınlığa doğru çevirmişsin. Sen zaten kafanda bazı soru işaretleri var. Şöyle düşünüyorsun. Ya bunlardan da kimseye hayır gelmemiş, bana mı hayır gelecek gibi düşüncelerim var. Burada kocaman bir tavuğun çıkmış. Evet, sen bu işten güzel bir işin var, çalışıyorsun ama eğer ki çalışmayan arkadaşımsan sana güzel bir iş kısmeti çıkmış. Bu iş kısmeti de 9 vakte kadar bununla da ilgili haber geliyor. Zaten sen sürekli çağrılıyorsun galiba da bu işe gitmiyorsun gibi görünmüş. Ama <clears throat> biraz daha böyle imkanları güzelleştirilmiş bir şekilde tekrar bir teklif alacaksın. Evet, bir gitmek zorunda olduğun bir uzun yol var gibi görünmüş. Bak burada bir kapı açılmış sana, o kapıdan geçeceksin ve böyle bak hayatının geri kalanı tertemiz, aydınlık, o kadar net, o kadar güzel ki. Böyle bir şemsiye var önünde. O şemsiyeyi bir açarsan bütün sıkıntılı kişilerden, bütün sıkıntılı olaylardan, seni yoran, seni sıkıntıya sokan her şeyden yavaş yavaş arınacaksın. Evet, sanki sen böyle 2-3 senedir böyle kendini geliştirmeye adamışsın böyle. Ne bileyim işte böyle kendini geliştirecek kitaplar okuyup böyle kendini geliştirecek bir şeyler dinleyerek böyle biraz kendini geliştirmişsin. Böyle kitaplar okumuşsun, bir şeyler dinlemişsin ve kendini geliştirmişsin ve bulunduğun ortamdaki insanlardan biraz daha üst seviyedesin yani. Ama böyle sen şöyle bir de şöyle insanları sevmiyorsun. Her şeyi ben biliyorum, ben doğrusunu biliyorum gibi. Sen bir şey söylediğin zaman mesela seni düzelten bazı insanlar olur ya, o öyle değil şöyle falan. Sen bir kere bu tip insandan nefret ediyorsun. Yani böyle bir insanla sohbet bile edemezsin. Evet. Bak. Şehir dışı gibi bir yerlerde çok kalabalıklar var. Sanki böyle bir kalabalığa davet edilebilirsin. Ee, Evet, yolların var ama henüz değil. Bak hanene doğru yönelmiş iki kişi var. Bunlar senin baba tarafından akrabaların olabilir. Sanki böyle hala gibi. Çünkü iki tane bayan bak hanene doğru yönelmişler. Evet, hanene gelecekler. Sanki çok böyle iyi iyi gibi gelecekler ama bak arkaları laf dolu. Hiç de iyi birileri değiller. Bak burada bir kaplumbağa gibi bir şey çıkmış. Bir evle ilgili bir konular gündeme gelecek ve bu evle ilgili bak kısa boylu bir adam var. Bu evle ilgili sağda solda söylediği bazı şeyler var. Bunları sen duyacaksın ve burada bir öfke patlaması yaşayabilirsin. Yine de sakin olmanı öneririm. Burada bir ağaç çıkmış. Çok büyük bir ağacın yeşermiş. Hane içinde büyük bir ağacın yeşermiş. Güzel iş kısmetleri yakalayacaksın. Çok az kalmış. Ha, böyle ne çıkmış biliyor musun? Bak burada sivri burunlu bak yalancı bir insan var. Bu bir bayan. Böyle dalgalı dalgalı saçları var. Kısa boylu bir bayan. Özellikle de burnu senin dikkatini çok çekiyor galiba. Burnu böyle çok düzgün, düzgün böyle yapılı bir burnu var. Bu bayandan böyle senin hanene sırtını dönmüş gibi görünmüş ve de böyle biraz yalancı da çıkmış. Hep etrafında böyle söylediği yalanları sen ortaya çıkartıyorsun. Bu kişi o yüzden senden hoşlanmamaya başlamış. Evet. <clears throat> Şurada biri var. Bak sanki onun elinde bir valizi var. Sanki böyle tartışma yaşamış birileri var. Sen bu tartışmaya dahil olmuyorsun ama bunlardan bir tanesinin valizini almış gidiyor gibi görünmüş arkadaşlar. Sanki bak bu ayaklarının altında birini ezmiş. Böyle ayakları altında ayak çiğnemiş ve gidiyor gibi görünmüş. Belki böyle eşi ayrılmak istemiyordur ama bu bir erkek ve bu artık böyle bu ilişkinin içinde olmak istemiyor ve sanki böyle bu haneden yolunu çevirmiş gibi görünüyor. Evet, kocaman bir tavuğun burada da çıkmış ve burada gene bir M harfi çıktı. M harfli kişiden bir haber var. Evet. Evet, sıkıntılı zamanları atlatacaksın. Şansın dönecek. Güzel güzel haberlerim var ama hanene doğru yönelmiş iki kişi var. Böyle bir haftaya kadar hanene böyle gelmek istediklerini böyle haberlerini alacaksın yani. Bak hane içinde çok böyle bir sürü haberler var hane içinde yani. Hemen bugün yarın gelecek haberler. Evet, böyle bakıyorum. Hani böyle bak şurada bir temiz kalp çıkmış. Kalbin üstünde bak burada kucağında bir çocuğuyla kucağında çocuğu olan biri çıkmış. Ee, Sanki sizin hanenize doğru yönelmiş, kucağında çocuğu olan biri var. Şimdi şöyle, sanki bir müddet sizde kalmak isteyecek biri ama bu size biraz sıkıntılı, bu sıkıntılı bir durum gibi çıkmış. Çünkü böyle hane içiniz biraz karışık gibi görünmüş. Yani bu kimse çoluğunun çocuğunun size doğru gelmesi de biraz sıkıntılı durumlar yaratacak gibi. Kocaman kocaman tavşanlar, güzel güzel tavuklar çıkmış. İnşallah böyle kısmet, maddi manevi yönlerden böyle çok güzel genişleyeceğiniz, çok böyle doyuma uğrayacağınız bir zamanlara girmişsiniz. Bak kocaman tavşanı zıplaya zıplaya geliyor. Bak burada kocaman kocaman tavuklarım var. Yalnız böyle laf götürüp getiren sinsi insanlara dikkat et. Onun dışında çok da sıkıntılı bir durum çıkmamış. Ben başka da bir şey görmüyorum arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sokak hayvanlarına bir kap mama, bir kap su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.